Bugün Amasya İl Müftülüğü olarak Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı bir hayır çarşısı düzenledik. Filistin yararına, Filistin'deki gariban kardeşlerimize en güzel desteği biz buradan bu şekliyle yaptık ve halkımızı kermesimize de davet ediyoruz inşallah.
Hayır için elimizden geleni yapmak isterim. Canımızı da onlar için canımı da vermeye hazırım. Hem devletim için hem milletim için canımı vermeye bugün hazırım kızım. Allah bu İsrail'i var ya kahri perişan etsin, yerle yerlistan etsin. Yok etsin bu İsrail'i bizim başımızdan. Ne diyeyim, Allah devletimize zeval vermesin, Allah devletimize güç kuvvet versin. Allah başımızdan eksik etmesin. Bizim ömrümüzden alsın, kalan ömrümüzü Allah devletimize versin kızım. Devletimizin yanında yok.
Alışverişte yaptım, hayrımı da getirdim. Devamlı da hayrımı etmek istiyorum. Bütün Türkiye'nin insanlarını da hayır vermeye çağırıyorum. İsrail de kahri perişan olsun.
Türkiye Diyanet Vakfı Amasya Şubesi olarak Gazze ve Filistin'deki kardeşlerimiz için hayır çarşısı açmış bulunmaktayız. Amasya olarak Gazze'nin yanında duruşumuzu göstermek istedik.